Merhabalar. Tüm katılımcılara öncelikle merhaba diyorum. Herkes çok heyecanlı, bunu da biliyorum. Tüm aileler, tercih yapacak öğrenciler için gerçekten çok heyecanlı bir dönem başladı. Tabii burada herkesin doğru tercihi yapması çok önemli. Bizler de Anadolu Üniversitesi olarak bu konuda hem öğrencilerimize hem ailelerimize bir parça da olsa destek sağlamak istiyoruz. Biz bugün arkadaşlarımla Mustafa ve Ozan'la Anadolu Üniversitesi İletişim Bilimleri Fakültesini konuşacağız. Bugün çok değerli arkadaşım, dostum, çok başarılı bir gazeteci olan Mustafa Aşçıoğlu konuğumuz. Ayrıca yine sektörde inanılmaz başarılı projelere, reklam kampanyalarına, tüm iletişim çalışmalarına imza atan öğrencim, eski öğrencim tabii ki, Ozan Özüm Özbey bir diğer konuğumuz. Sizlere de hoş geldiniz diyorum.
Merhabalar.
Teşekkür ediyoruz, hoş bulduk. Merhaba, hoş bulduk.
Güzel sözleriniz için de teşekkür ederiz.
Merhabalar, merhaba. Rica ederim. Bunları gerçekten gönülden, içtenlikle söylüyorum. Şimdi sizlere geçmeden önce çok kısaca bir Anadolu Üniversitesi İletişim Bilimleri Fakültesinden çok çok kısa söz edeceğim. Sizlerle birlikte bunu biraz daha genişleteceğiz, değerlendireceğiz. Anadolu Üniversitesi İletişim Bilimleri Fakültesi 1972 yılında kuruldu. Türkiye'nin en köklü iletişim fakültelerinden biri, İletişim Bilimleri Fakültesi. Dört bölüme sahibiz fakülte olarak. Sinema televizyon bölümü, iletişim tasarımı bölümü, gazetecilik bölümü, halkla ilişkiler ve reklamcılık bölümü olmak üzere dört bölümümüz var. Bu bölümlerin biri hariç, iletişim tasarımı hariç üç bölümde %30 İngilizce ile eğitimini devam ettiriyor. Ve öğrencilerimizi sektöre oldukça donanımlı bir şekilde göndermeye çalışıyoruz. Şimdi tabii ki sektördeki öğrencilerimize ilişkin deneyimlerini de paylaşacak Ozan ve Mustafa. İsterseniz önce Mustafa ile başlayalım. Sevgili Mustafa, öncelikle bize birazcık kendini tanıtabilir misin?
Sevil, işte hani birlikte başladık. Aynı yıl 1985'te girdik üniversiteye.
Evet.
90'da mezun olduk. Ondan sonra ben 90'dan sonra hep gazetecilik yaptım. Önce Kanal 6'da çalıştım. Sonra ATV'de çalıştım. Ali Kırca o zaman ATV'nin anchorman'iydi. Ali Kırca da bizim hocamızdı biliyorsun.
Evet.
Eskişehir'den hocamızdı. Çünkü bizim okulun özelliklerinden, en önemli özelliklerinden birisi şudur. O hala devam ediyor. Sektördeki bir takım isimler ders vermeye gelirler. Onu sonra konuşuruz.
Evet.
Sonra ben ATV'den sonra NTV'ye geçtim. Yaklaşık bir 7 sene falan NTV'de çalıştım. Sonra 2009 senesinde Mehmet Ali Birand Kanal D Haber'i sunmaya başladı. 2009'un Eylül ayında. Mehmet Ali abiyle, rahmetliyle beraber orada Kanal D Haber'i hazırladım. O ekipteydim yani. Sonra bizim sektör tabii hani transferler, gelir misin, ya beraber çalışalım mı falan gibi böyle tırnak içinde ahlaksız tekliflerle dolu olduğu için sonra ben ATV'ye geçtim. Yaklaşık 2014'e kadar ATV Haber'de haber koordinatörü olarak çalıştım. Sonra oradan Star Haber'e geçtim. Star Haber'de bir yaklaşık 2 sene falan çalıştıktan sonra yeniden Kanal D'den bir teklif aldım. Kanal D'nin haber koordinatörlüğü görevini üstlendim. Sonra o süreçte Kanal D satıldı, el değiştirdi falan filan fişmekan, ben kaldım orada. En son ben orada Kanal D Haber'in genel yayın yönetmenliğini yaptım. Yaklaşık 3 seneye yakın. Sonra oradan ayrıldım. Yaklaşık bir yıldır falan da TV100'de haber koordinatörü olarak çalışıyorum. Yani özetle 30 yılın özeti bu şekilde cereyan ediyor yani.
Valla 30 yılın özetini ne kadar güzel söyledin. Yani Türkiye'nin ulusal medya kanallarının neredeyse en iyilerinde çalışmışsın ve hala devam ettiriyorsun.
Vallahi hep, evet. Evet, hepsinde yani hepsinde
Emeklerin tabii ki bizim için çok önemli.
Yani hepsinde çalıştım. Dolayısıyla sektörde çok adam tanırım. Gene sonra söyleyeceğim için şimdiden bir tease edeyim. Anadolu Üniversitesi İletişim Fakültesi, yani bizim okuldan mezun arkadaşlara da ayrı bir parantez açarım yani bu süreçte.
<laughs> Ne güzel söyledin. Teşekkürler Mustafa. O zaman birazcık seni de tanıyabilir miyiz önce? Sonra konularımıza tekrar geçelim.
Tabii. Benimki daha kısa tabii ki. Ben <laughs> 2002'de girdim üniversiteye, okulumuza. 2006'da mezun oldum. 2006'da İstanbul'da Frök diye bir reklam ajansında çalışmaya başladım. 2009'da da Alamet Farika'ya geçtim. 2009'dan bu zamana kadar da Alamet Farika'da çalışıyorum. Evliyim, bir tane bebeğim var, iki tane köpeğim var. Kalan kısımları, okulla ilgili kısımları daha detaylı anlatırım.
Zaten şimdi reklam alanında, iletişim alanında çalışan herkes bu sözünü ettiğin ajansların ne kadar önemli bir yer olduğunu da biliyor ve orada da böyle uzun süre devam etmiş olman da tabii ki başarılarını gösteriyor Ozan. Emeklerine sağlık diyorum.
Teşekkür ederim. Tamam.
Şimdi ben şöyle devam edeyim isterseniz. Hani işte Anadolu Üniversitesi İletişim Bilimleri Fakültesini, bu bölümü neden tercih ettiniz? Birçok yerde İletişim Fakültesi var. Neden Anadolu Üniversitesi İletişim Bilimleri Fakültesi?
Öncelikle böyle bir soru sorayım.
Peki şimdi bizim girdiğimiz dönem yıllarda Anadolu Üniversitesi şeyle alıyordu.
Yetenek.
Merkezi sınavla almıyordu.
Aha.
Dolayısıyla bu bir özellikti aslında o zaman. Çünkü şöyle ki bu işi
Giriş koşulları çok zordu o zaman ama.
şimdi tabii ki çok zordu.
Aha.
Şimdi o yıllarda
Daha da zor.
bu işi yapmak isteyen arkadaşlarımız sınavlara girdi. Ben mesela sınavları hatırlıyorum da hakikaten böyle o kadar kazık sorular sorarlardı ki hocalar. Yani o hocaların bazılarıyla hala konuşuyoruz, görüşüyoruz sağ olsunlar. Onların üzerinde bizim emeğimiz, bizim üzerimizde onların emeği çok. O zaman bu işi yapmak istiyorum. İletişim işi yapmak istiyorum. Televizyoncu olmak istiyorum. Gerçi o zaman bu kadar çok televizyon yoktu. İşte gazeteci olmak istiyorum. Reklamcı olmak istiyorum. Bizim mesela sen de hatırlarsın bizim dönemdeki pek çok arkadaşımız bu işi yapmak istedi. Kimi üniversitede kendini eğitime vakfetti. Kimi sektöre girip İstanbul'da ya da Ankara'da iletişim işi yapmaya başladı. O zaman en doğru adres o tarihlerde, gerçi hala öyle, Anadolu Üniversitesi'ydi. Dolayısıyla mesela evet ben ön kayıt mı deniyordu Sevil ona? Ön kayıtla mı girdik biz?
Özel yetenek sınavı.
Ha, özel yetenek sınavı doğru. Özel yetenek sınavında sınavı yapan, öğrencileri seçen hocalar meslekte kimin daha iyi olabileceğini aslında karar verdiler. Yani iletişim işini kim daha iyi yapabilir? Ben mesela şey hatırlıyorum, sene 1985 işte sen de hatırlarsın o günleri. Bizim fakültenin önü ana baba günüydü. Herkes içeride sınava giriyordu. Yazılı sınavın dışında biz iki tane falan sözlü sınava girdik yani. Ve dolayısıyla o zamandan beri, bak kaç sene geçmiş üstünden, hala bir çekim merkezi olmayı devam ediyor.
Evet.
Çünkü bunun sebebi şu. Oradaki eğitim, belki konuşuruz. Oradaki eğitim, orada öğretim görevlilerinin, hocalarının, Yılmaz Hocam'ın, şu anda Eskişehir Büyükşehir Belediye Başkanı bizim dönemimizde rektördü. Yılmaz Hocam'ın üniversiteye verdiği, özellikle bizim bölüme, iletişim fakültesine verdiği önem bütün bunları ortaya koydu ve dediğim gibi o tarihte en iyi fakülte, İletişim Fakültesi Anadolu Üniversitesi'ydi. Özel yetenekle alınıyordu. Çünkü ötekilerde hani tırnak içinde çok çalışırsan girebiliyordun ama burada tamamen bir özel yetenekle girdik biz hepimiz. Sonra o yıllar sonra değişti. Dolayısıyla tercih etmemizin sebebi ben şahsen hep gazeteci olmak istiyordum. Böyle bir okul olduğunu duyduğumda da hemen başvurdum ve hani üniversite sınavından daha çok çalıştım o yazılı sınavlara ve sözlü sınavlara. Dolayısıyla tercih etmemin sebebi biraz da oydu yani.
Evet Mustafa, hani o zamanlar bu şekildeydi ama şimdi ben hani uzun zamandır üniversitede öğretim üyeliğini sürdürüyorum ve her sene bu tercih sürecinde biz şunu yaşıyoruz.
Gerçekten bu fakülteye istekle gelmek isteyen öğrenciler artık çok bilinçli oldu. Yani bu sosyal medya olsun, ulusal medya olsun çok iyi takip ediyorlar. Yapılan çalışmaları çok iyi takip ediyorlar ve Anadolu Üniversitesi İletişim Bilimlerini tercih etmek için inanılmaz bir istekle yaklaşıyorlar. Ve dün daha yeni bir olayın şahidiydim. Sinema televizyon bölümünü tercih etmek için gelen bir öğrencimiz bilgi almak istedi. Fakültede stüdyoları gezmek istedi. Kurgu odalarını gezdi, işte bilgisayar laboratuvarlarını gezdi, müzeyi. O kadar büyük bir heyecan duydu ki diyor ki ben bu fakülteyi istiyorum. Puanım hani kazanacak gibi gözüküyor ama yükselirse de diyor ne yapıp edip seneye geleceğim. Yani artık yetenek sınavı yok belki ama bu istekli öğrenci o süreci eskiyi bize yaşatıyor aslında. Yani inanılmaz güzel sonuç elde edeceğimizi düşünüyorum bu senede.
Tabii şimdi aslında tahmin ediyorum. Şimdi ben hep insan faktörüne dikkat çektim. Ancak bakın bundan 30 sene önce, yani 1985 senesinde, 85'li yıllarda Anadolu Üniversitesi'nin İletişim Fakültesi'nin bir televizyon kanalı vardı.
Evet.
Yani biz orada staj yapardık. Orada şu anda ciddi bir televizyon kanalı gibi her türlü ekipman, montajından işte kamerasına, işte stüdyosundan, osuna busuna her şey orada vardı ve öğrenciler bunu istedikleri zaman giderler yaparlardı ve onun dersini alırlardı. Orada staj yaparlardı. Şimdi 30 sene önce böyleyse şimdiyi düşünemiyorum yani.
Mustafa çok gerçekten hani teknolojiyi sürekli takip ediyoruz. Hani tüm bilgisayar laboratuvarlarımız sürekli yenileniyor. Hani programları açısından işte kurgu odalarımız aynı şekilde, fotoğraf makineleri, fotoğraf stüdyoları, işte karanlık oda bile hala hani geçmişi yaşatıyor tüm öğrencilere. Hani eskiden nasıl fotoğraflar tab edilirdi bunları da gösteriyoruz.
Aynen.
Yine reklam halkla ilişkiler kampanyaları açısından inanılmaz hani çok güzel projeler çıkıyor bu kapsamda. Öğrencilere hani bununla ilgili bir sürü de atölyelerimiz var. Yani biz bu konularda hala yenilikleri takip eden ve bunu da son derece uygulamaya geçen bir yapıdayız. Ozancığım, sana da sorabilir miyim aynı soruyu? Neden Anadolu Üniversitesi İletişim Bilimlerini tercih ettin?
Yani benim hikayem birazcık farklı. Ben bu arada özel yetenekle girmeyenlerdenim. Yani sınavla girenlerdenim.
Evet, evet. Tercihle girenlerden. O çok eskide kaldı.
Bu bizim okulun da en klasik şeyidir. Yani özel yetenek ve sınavla girenler ama o ruh kaldığı zaman zaten bence bizim okulun en önemli şeyi. Hani o ruh sistem ne olursa olsun ki üniversiteler çok insanla yaşayan yerler. Yani hani Yani bir Forbes dergisinde yani bir üniversite en iyi yapan üç özellik nedir diye bakmışlar. Birinci faktör insan, yani öğretmen, öğrenci. İkinci faktör üniversitenin maddi gücü ki bütün bu araştırmalar, uygulamalar hayata geçsin. Üçüncü tercih de derinliği, yani kültürü olması. Şimdi bizim okulda bunların hepsi var. Şimdi hani genel cevap vereyim önce, sonra kendi hikayeme geleyim. Genel cevapta özellikle bizim fakültenin bölümleri üretken bölümler. Yani burada yani sinema, televizyonda okusan, işte halkla ilişkiler, reklamcılıkta okusan, ne okursan okur bizim bölümde bir şeyler üretme meylinde ve yeteneğinde olan insanların seçtiği bölümler. Bizim okul yani son derece imkanları, okul kültürü, ders kültürü buna yönelik bir okul. Hani siz benden çok daha hakimsiniz. Türkiye'de hani medya sektörü bu kadar gelişmeden orası yaşıyor ve üreten bir yerde.
Aynen.
Yani bugün Mustafa abi gibi sektöre yön veren insanların yolunun geçtiği ilk stüdyolarda biz de orada hani bir şeyler üretme şansına nail olduk. Okulun kültürü hani üniversite zaten bence hani verir ama öğrencinin alması, öğrencinin yaşaması, üretmesi, zeminini oluşturması bence çok kritiktir bir üniversitede. Yani bizim fakülte bunu son derece sağlayan, hani Anadolu Üniversitesi en iyi fakültedir. O boş bir laf değil. Çünkü hani onun birinci kriteri bence bütün bu sayısal tercihler, puanların ötesinde bu okuldan mezun olan insanların sektörde yarattıkları işler, sektörde birbirleriyle bağlantıları, sektörde yarattıkları kültürdür. Bizim okul yani bunun en yaşayan örneğidir bana göre. Ne kadar sene geçerse geçsin. Hani o özellikle yaratıcı sektörlerde böyle bir grileşme gibi gözükse de şu an aslında insan faktörü yaşıyor ve devam ediyor. Bizim okulda da bu var. Benim hikayemde şimdi benim hikayem aslında okulun ne kadar iyi bir okul olduğunun birinci göstergesi. Çünkü ben sizin gibi ya da şu an bu yayını izleyen öğrenciler gibi zaten bu bölüme hevesli, zaten bu işi yapmak isteyen biri değildim. Benim abim, ablam avukat, ben avukat olmak istiyordum. Son derece hani bütün hayallerim avukatlık üzerineydi. Eskişehir Üniversitesi'ne yani birinci tercihlerim değil de puanım tutmadığı için girdim ve hiçbir fikrim yoktu İletişim Fakültesine dair ya da reklamcılığa dair. Bu üniversite benim gibi bu alana ilgi duymayan birini 4 senede bu işe aşık, bu iş için üretme hayalleri kuran ve sektörde
Başarılı bir hale getirdi.
top ajansların birinde kariyerine sürdürme şansı veren bir yere dönüştürdü. Şimdi hani bu boş bir şeyle olmaz. Çünkü hani olan bir şeyi büyütmek kolaydır da hiç akılda gönülde olmayan bir mesleği kalbe sokmak, akla sokmak bu tamamen üniversitenin yaptığı bir şeydir. Dolayısıyla hani ben Eskişehir'de hani evim gibi bakarım. Bir de hani okulun dışında bence diğer okullardan farkı bizim okulun fakültemiz, yani Anadolu Üniversitesi fakültemiz de değil, şehirle iç içe yaşar. Yani bu oranın sınırları okulla çevrili değildir. Eskişehir zaten büyük bir kampüstür. O kampüsün kalbinde de Anadolu Üniversitesi vardır. Bence Anadolu hani Üniversitenin kalbinde de bizim fakülte vardır.
Ay ne güzel.
Dolayısıyla böyle
Ya şuradan şeyle devam edeyim, Ozan'ın lafının bitimiyle devam edeyim. Şimdi günümüzde bir tane bina dikip adına üniversite koyuyorlar ya, İstanbul'da bunun örnekleri çok. Şimdi gerçekten Eskişehir bir kampüstür. Tamamen öğrenci odaklı ve öğrencilerin çok rahat yaşayabileceği, Eskişehir insanı da öğrenciyi çok sever bu arada. Yani her türlü desteği sağlar.
Evet.
Yani kız öğrenci olsun, erkek öğrenci olsun, gecenin herhangi bir vaktinde hiçbir sıkıntı yaşanmaz Eskişehir'de. Eskişehir tamamen bir öğrenci kültürüyle gelişmiş bir şehirdir. Ama Anadolu Üniversitesi kampüsü bir başka güzeldir. Yani gerçekten hani İngiltere'de o gidip görenlerimiz vardır. Filmlerde de gördüklerimiz diyeyim. Hani gerçekten Anadolu'nun tam ortasında çok acayip bir kampüstür Eskişehir Anadolu Üniversitesi kampüsü. Şimdi tabii birden fazla kampüs yapıldı. Doğrudur ama Yunus Emre kampüsü, yani Yunus Emre kampüsü hem Ozan'ın dediği gibi şehre yürüme mesafesindedir.
Tabii.
Şehre çıkmadan kampüsün içinde hani her türlü imkanın sağlandığı, dediğim gibi bir bina üniversitesi değildir. Yani orada ayrı bir kültür vardır ve başka fakültelerle de iletişim sağlanır orada.
Mustafa o dediğin gibi hani bina üniversitesi değildir. Gerçekten İletişim Bilimleri Fakültesi'nin 4 bölümünde çok güçlü bir öğretim üyesi kadrosu var. Yani şimdi tercih yapacak, benim oğlum da geçen sene üniversiteye girdi. Onun da hani şeylere bakarken üniversitelere benim en çok baktığım şeylerden biriydi. Kaç öğretim üyesi var ve alanlarındaki derslerde nasıl bir paylaşım var. Şimdi bizde herkes kendi uzmanlık alanında dersi veriyor ve aynı zamanda az önce söylediğiniz gibi sektörden sürekli seminerler için alanında profesyonel kişilerin bir takım seminerleri, konferansları oluyor, uygulamaları oluyor, workshop çalışmaları oluyor. Bütün bunların hepsi yapılıyor. Yani iyi bir öğretim kadrosu var. Burada uzmanlaşmış öğretim üyesi kadrosu tabii ki fakültenin gücü açısından da verdiği eğitim açısından da son derece önemli hale geliyor. Şimdi son bir soru daha sorup hani zamanımızı etkili değerlendirmek adına bir şey daha sormak istiyorum. Şimdi ikiniz de Uzun zamandır sektördesiniz. Birçok sizinle birlikte her üniversiteden, her birimden gelen bir sürü stajyer olsun ya da yeni işe giren, yeni asistan olanlar birçok kişi geliyor. Şimdi bunların arasında Anadolu Üniversitesi İletişim Bilimleri Fakültesinden gelen ya yeni mezun olmuş ya da öğrenci olanları nasıl değerlendiriyorsunuz? Yani böyle bir objektif baktığınızda nasıl bir değerlendirme yaparsınız?
Ya şimdi stajyerleri falan boş verelim. Mesela X bir kanalda ya da X bir medya şirketinde iletişim işi yapan X bir yerde Anadolu Üniversitesi İletişim Fakültesinden mezun olan insan zaten ben oradan mezunum diyor. Yani aldığı eğitim zaten hiç tartışılamaz. Üniversitenin verdiği görgü tartışılamaz. Dolayısıyla o öğrenci mesela benim çoktur mesela sen bizden misin diye o çocuğun bizim okuldan mezun olduğunu bilmeden o arkadaşın bizden olduğunu tahmin ettim. Çünkü bizim fakültede, iletişim fakültesinde gerçekten söylediğim gibi inanılmaz bir eğitim verilir. Yani maalesef şunu söylemek zorundayım. Yani Zoom toplantısı sızıntı olmaz herhalde diye de <laughs> biraz şey yapıyorum. Diğer fakültelerden gelen öğrenciler gerçekten hani şöyle geliyorlar. Bizim fakülteden gelen öğrenciler emin olun hani onu X bir yere koyun, kameraman olsun, montaj olsun, o olsun, bu olsun. Televizyonda herhangi bir yere monte edin, o sanki hep orada çalışıyormuşçasına bilgi sahibidir. Yani bilgili ve görgülü mezun oluyor bizim arkadaşlarımız. Gelen stajyerler dediğim gibi zaten hani bir kere işte 10 üzerinden bir değerlendirme yaparsak eğer bu arkadaşlar zaten bilgi ve görgü açısından 5 ve 5'in üstünde geliyorlar. Çünkü her şeyi bilerek geliyorlar. Yani adam kurguyu görmüş, kamerayı tutmuş, çekim yapmış, fotoğraf çekme makinesinde işte reklam filmi hazırlamış, tasarım yapmış. Zaten onları yapmış o öğrencilik döneminde. Onları bilerek geliyor ve Anadolu Üniversitesi İletişim Fakültesinden mezun olan arkadaşların hepsi ama hepsi bu sektörde son derece başarılı oluyorlar. Ve şunu da söylemeden edemeyeceğim. Biz hep burada birbirimizi kolluyoruz. Yani X bir kişi ben İletişim Fakültesinden mezunum dediğinde emin olun biz hemen böyle sanki üniversitedeymiş gibi o eski günleri hatırlayarak biz hep birbirimizi tutuyoruz ve hani
Kurum kültürümüz güçlü diyoruz.
ya biz İstanbul'da biz hani Ozan mesela reklam bölümünü, reklam sektörünü söyler ama biz hani gazetelerde, televizyonlarda reklamcılık olsun, işte prodüksiyon olsun, o olsun, bu olsun biz her yerdeyiz. Yani ve bizim her yerde arkadaşlarımız var ve biz onlarla sık sık görüşüyoruz. Dolayısıyla İletişim Fakültesinden mezun olan bir arkadaşımın hani iddialı olabilir, İstanbul'a gelip işsiz kalması gerçekten çok zor yani.
Yani ben buradan bir yani pas şeyi söyleyeyim bir de.
Teşekkürler Mustafa.
Hani bizim zamanımızda da okulla ilgili tercih zamanı böyle bir konuşulurdu. İstanbul'a uzaklık ya da üretim merkezine uzaklık bir dezavantaj mı diye. Hani bunun son derece yanlış ve son derece doğru olmadığının kanıtıdır. Çünkü biz zaten sektörden okullar olarak zaten okulla organik bağımız her zaman devam eder. Mesela Alameti Farika Ajansı bundan 2-3 sene önce bir atölye açtı. Kampüste reklam var etkinlikleri devam eder. Yani biz böyle bir okuldaki parlak öğrencilerle, okulda iş yapmak isteyen, kendini bir an önce staja atmak isteyen öğrencilerle de her zaman irtibat halindeyiz ve objektifte değiliz. Yani Mustafa abinin dediği gibi o CV'de bizim okuldan birini gördüğüm zaman hani kan çeker derler ya, yani zaten kan çeker.
Evet. Aynen.
Ne güzel.
En büyük farkları da bizim okuldan gelenlerin, burada objektif yorum yapabilirim. Zaten üretmeye alışkın, zaten sistemde kendini ifade etmeye, hayallerini gerçekleştirmeye, hani teoriden çok pratikte de bir şeyler yapmaya alışmış bir kültürden gelen bir öğrenci zaten ortamda hani ister stajyer olsun ister yeni çalışan olsun kendini otomatikman belli ediyor. O bizim okulun bence en güzel sistemi de o öğrencileri parlatmaya, onlara sahne sunmaya son derece elverişli bir okul olması.
Çünkü öğretim görevlileri, ders veren bütün derste, yani bütün hocalar, hani buna seni de dahil ediyorum, bütün hocalar eğitimlerini, mesleki birikimlerini ayırt etmeksizin bütün öğrencilere aktarıyorlar ve o bütün öğrencilere, yani ayırt etmeksizin hepsinin sektörde başarılı olması için çalışıyorlar.
Teşekkürler.
Yani eğitim kadrosu bu kadar kaliteli olmasa böyle bir iş çıkmazdı yani.
Teşekkür ederiz bu düşünceleriniz için. Son söylemek istediğiniz, öğrencilerimize vermek istediğiniz bir mesaj var mı? Bunu sorayım, programımızı ondan sonra kapatalım.
Ben hani şimdiki aklım olsaydı hep hep ama hep Anadolu Üniversitesi İletişim Fakültesini seçerdim. Asla bir gram ya biz bu okulda niye okuduk falan gibi bir şey düşünmedim. Yani herkese de ama herkese de üniversitede iletişim okumak isteyen herkese Anadolu Üniversitesi'ni tavsiye ediyorum. Hem şehir olarak, onu biraz pas geçtik ama şehir olarak pek çok büyük şehirle yarışır haldedir. Anadolu Üniversitesi İletişim Fakültesi öğrenciyi tamamen ve tamamen mesleğe hazırlar. Mezun olduğunda iş bulma garantisi de hani biz kayırıyoruz ya Ozan dedi. Evet, %90'ları falan bulabilir yani. Ben olsam hiç düşünmem, Anadolu Üniversitesi İletişim Fakültesini tercih ederim. Yani çünkü piyasada bu kadar insan varken bu hani göz ardı edilecek bir şey değil.
Sağ ol Mustafa.
Ozan, senin
Valla ben bir kere çok çok şanslılar. Yani şu an bu yayını izleyip ya da işte bir şekilde bizim okula gelecek olan öğrenciler bence hayatlarının en güzel yıllarını yaşamaya başlayacaklar ve böyle hatırladıkları zaman Eskişehir'e, o günlere, okul günlerine böyle gözleri dolup her okula gittiğinde ah şu köşede şöyle yapardık, şunu hocayla şurada oturduk falan diyecekleri ve hangi şehirde olurlarsa olsunlar bundan sonra hep bizim okul diye anacakları, özleyecekleri günleri yaşayacaklar. Bunun bir kere tadını çıkarsınlar. Yani bu hani bütün bu stresli okul tercihleri dönemi haricinde zaten gelecek olan gelecek. Zaten bu yayını izliyorsa kafaya da koymuştur yani buraya kadar artık takip ediyorsa. Tadını çıkarsın, eğlensin ve ben de her zaman söylerim, ben de 1000 defa da tercih yapsam artık geldim ben de 40 yaşıma, yani bayağı oldu mezun olalı. Gene Eskişehir'i seçerdim, gene Eskişehir'i seçerdim. Her fırsatta da hala gitmek, orada vakit geçirmek, orada oksijen almak isterim. Çünkü Eskişehir komple bir oksijen merkezi. Özellikle bizim gibi üretme işinde olanlara sürekli yaşayan bir şehir. Gönül rahatlığıyla tercih etsinler. Bizle de bağlantıyı geçmeyi unutmasınlar. Zaten bir şekilde bağlantıya geçelim.
Kesinlikle, tabii, kesinlikle.
Çok, çok teşekkürler.
Evet.
Gerçekten Mustafa sana da Ozan sana da bu değerli düşünceleriniz, yorumlarınız için son derece teşekkür ediyoruz. Umarım bu programımızı izleyen, tercih yapacak öğrencilerimiz ve aileleri de hani bir parça olsun Anadolu Üniversitesi İletişim Bilimleri Fakültesi hakkında bilgi sahibi olmuştur diye düşünüyorum. Eğer yine soruları varsa fakültemizde her daim bu konuda destek vermeye hazırız. Her tür bilgiyi ister yazılı ister telefonla, nasıl ister gelerek, nasıl ulaşmak isterlerse her zaman destek vermeye de hazırız. Sizlere çok teşekkür ediyoruz.
Bize de ulaşabilirler hocam bu arada.
Katılanlara da teşekkür ediyoruz.
Ya yayında söylemediğiniz bir şey varsa bize söyleyin derlerse bize de ulaşabilirler. Çok daha iyilerini söyleriz. Şimdi bu kısıtlı vakitte
Evet, bak ne güzel öyle de söyledin.
Tabii tabii, isteyen istediği zaman arayabilir yani.
hani akıllarına takılan bir şey varsa.
Anadolu Üniversitesi çünkü bambaşkadır. Yani hani Anadolu Üniversitesi deyince akan sular, İletişim Fakültesi deyince akan sular durur yani.
Sağ olun. Çok çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkür
Her
Görüşmek üzere hocam. Biz teşekkür
ediyoruz.
zaman iyi
ederiz.
Ozan, çok memnun oldum.
günlerde, sağlık görüşmek üzere.
Mustafa abi görüşürüz. Teşekkürler.
Hoşça kalın.
Görüşürüz.
Teşekkürler.
Görüşürüz.
Sağ olun.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Sağ olun.